Tipoti, Galima ve Pako'nun maceraları başlıyor. Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız bugün? Güzelce uyuyup dinlendiniz mi? Çok merak ediyorum. Yumurta haşlayabildiniz mi? Yumurtanızın üzerinde güzel desenler çıktı mı? Bu aralar pencerenizden, balkonunuzdan bakınca dışarıda bir değişiklik görebiliyor musunuz? Bizim sokakta herkes penceresine, balkonuna bayrak asmış. Sokaklar süslenmiş. Bu hazırlıkların nedenini biliyor musunuz peki? Yakında sizin bayramınızın, yani 23 Nisan Çocuk Bayramı'nın 100. yılı kutlanacak. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı. O sebeple şimdiden hazırlıklar başladı. Ben çok heyecanlıyım. Ya siz? Önceki yıllarda Çocuk Bayramı'nı kutlarken neler yaptığınızı çok merak ediyorum. Biraz anlatsanıza bana. Demek sen şiir okumuştun. Oo, siz de dans ettiniz demek. Sen şarkı mı söyledin? Ne güzel. Oo, demek sizin sınıf tiyatro yaptı. Folklor mu oynadınız? Siz de çuval yarışı mı yaptınız? Aa, siz yumurta ve koşu yarışı yaptınız demek. Palyaço gösterisi vardı. Ne kadar çok eğlenmişsiniz. Ne kadar güzel şeyler yapmışsınız. Bayram günü yine hazırlanarak ailenize ya da balkondan komşularınıza şiir okuyabilirsiniz. Şarkı söyleyebilirsiniz. Dans edebilirsiniz. Hatta dansı ailenize öğretip onlarla birlikte de dans edebilirsiniz. Yarışmalar düşünebilirsiniz. Eğer kabul ederlerse bayram günü bir günlüğüne evin büyüğü siz olabilirsiniz. Büyükler de evin çocuğu olurlar. Bir sonraki buluşmamızda bayram günü neler yaptığınızı dinlemeyi çok isterim. 23 Nisan Çocuk Bayramı için ben de bir şiir yazdım ve onu sizlere hediye etmek istiyorum. Ben önce tamamını okuyayım, sonra isterseniz sizlerle birlikte tekrar ederiz.
23 Nisan. Tutuştular el ele iyi yürekli insanlar. Döndüler yüzlerini güneşe. Yürümeli, inanmalı, çalışmalı. Bu meclisi bir an evvel açmalı. İnanarak çalıştılar, yürüdüler güneşe. Barış geldi ülkeye. Açtılar o meclisi, çocuklara hediye. Beğendiniz mi şiirimi? Hadi şimdi hep birlikte okuyalım. 23 Nisan. Tutuştular el ele iyi yürekli insanlar. Döndüler yüzlerini güneşe. Yürümeli, inanmalı, çalışmalı. Bu meclisi bir an evvel açmalı. İnanarak çalıştılar, yürüdüler güneşe. Barış geldi ülkeye. Açtılar o meclisi, çocuklara hediye. Teşekkürler şiirimi birlikte okuduğumuz için. Siz çocuklar bayramların, hediyelerin, doğanın, oyunların, her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Ah, oyun demişken birlikte biraz hareket de edelim istiyorum. Çok basit ama çok eğlenceli bir oyun var aklımda. Hemen nasıl oynayacağımızı söylüyorum. Ben zıpla zıpla dediğimde yerimizde zıplayacağız. Zıplarken bacaklarımızı bir açıp bir kapatacağız. Uç uç dediğimde kollarımızı iki yana dümdüz açacağız. Uçuyor gibi aşağı yukarı hareket ettireceğiz. Salla salla dediğimde istediğimiz bacağımızı öne arkaya doğru sallayacağız. Dön dön dediğimde kendi etrafımızda kollarımızı açarak döneceğiz. Ben ikisini bir arada da söyleyebilirim. Mesela zıpla ve uç. O zaman hem zıplayıp hem uçuyormuş gibi yapacağız. Ya da uç salla dediğimde kollarımızı iki yana dümdüz açıp uçuyor gibi gözükürken bir yandan da ayaklarımızı sallıyor olacağız birer birer. Hazırsak başlayalım. Zıpla zıpla. Uç uç. Zıpla zıpla. Salla salla. Dön dön. Zıpla ve uç. Salla ve uç. Dön ve uç.
Dön ve zıpla. Oh, ısındık biraz. Şimdi kollarımızı ve bacaklarımızı sallayarak biraz dinlendirelim onları. Hadi artık yerimize oturup maceraları dinlemeye başlayabiliriz. Bugünkü bölüm için malzemelerinizi ve haritalarınızı hazırladıysanız eğer... Aa, hazırlamışsınız çoktan. Hatta kiminiz başkentimizi bile işaretlemiş haritaların üstünde. Harika. En son görüştüğümüzde bizim sıkı dostlar şifreleriyle ünlü olan bir ülkeye gitme kararı almışlardı. O ülkeyi hatırlıyor musunuz? Adı neydi? Evet, Türkiye. Yani bizim ülkemiz. Gidebilmeleri için soruları cevaplamaları gerekiyordu. Birinci soruda ülkemizin başkentinin adı soruluyordu. Biliyor muyuz biz başkentimizin ismini? Duyamıyorum. Biraz daha yüksek sesle söylemeniz mümkün mü? Hah, evet, şimdi duyabildim. Bildiniz. Doğru cevap Ankara. Hem yazmışsınız Ankara'yı hem de haritada yerini bulup işaretlemişsiniz. Tebrik ederim. Çok sevinecek dostlarımız. Artık hem uçabilecekler hem de yollarını kolayca bulabilecekler. O zaman hadi şimdi cevabı sıkı dostlara göndermek için hep birlikte sözlerimizi söyleyelim. Bu kez biraz daha farklı söyleyelim. Uç, uç Tipoti'ye. Uç, uç Galima'ya. Uç, uç Pako'ya. Uç, uç büyükanneye. Birinci soruyu sizin sayenizde yapabildiler ve çok mutlu oldular. Teşekkür ediyorlar yardım edenlere. Evet, bir de ikinci soru vardı. Verilen kelimelerin zıt anlamlarını bulacaktık. Zıt ne demekti? Evet, yani karşıtı, yani tam tersi. Az kelimesinin zıt anlamı çoktu. Hatırlarsanız onu bilmiş ama diğerlerini bulamamışlardı henüz. Sıcak kelimesinin zıt anlamı ne olabilir sizce? Evet, soğuk. Kısa kelimesinin zıttı ne? Evet, bildiniz. Uzun. Yaşlı kelimesinin zıttı? Evet, genç. Ya aydınlık kelimesinin zıttı neydi? Evet, karanlık. Hadi bunları da gönderelim o zaman. Uç, uç Tipoti'ye. Uç, uç Galima'ya. Uç, uç Pako'ya. Uç, uç büyükanneye. Ve uçmaya başlamışlar. Yardım edenlere yine çok teşekkür ediyorlar. Önlerinde çok Uzun bir yol varmış bu defa. Etrafı seyre dalmışlar. Öyle yerlerden geçiyorlarmış ki hayran kalmışlar buraların güzelliğine. Büyük annelerinin sorduğu soruyla irkilip ona dönüvermişler. Gördüm ki çevreyi çok dikkatle izliyorsunuz. Peki, gördüklerinizin hangileri doğal, hangileri yapay çevre fark ettiniz mi bakalım? Diye sormuş büyükanne. Galima, onların ne demek olduğunu bilmiyorum, demiş. Gülümsemiş büyükanne ve anlatmaya başlamış. Okulda da öğreneceksiniz ama ben anlatayım size. Çevremizde gördüklerinizin bazıları kendiliğinden oluşmuştur. Bazılarını ise insanlar yapmıştır. Kendiliğinden olanlara doğal çevre diyoruz. Ama insanların yaptıklarına yapay çevre diyoruz. Size bir ipucu vereyim. Fark ettiyseniz yapılanlar ve yapay derken ikisinde de yap var. Yani insanların yaptıkları yapay demek. Şimdi birlikte bakalım çevreye ne görüyoruz. Şurada bir orman var bakın. O kendiliğinden oluşmuş. O zaman o, evet, doğal çevre. Siz neler görüyorsunuz peki başka? Tipoti, nehir doğal çevredir ama üzerindeki köprüyü insanlar yaptığı için yapay çevredir demiş. Galima, dağı görüyor musunuz? Üzerinde mağara var. Dağ ve mağara kendi kendine oluştuğu için doğal çevredir. Ama dağın eteğindeki evleri insanlar yapmıştır. O sebeple onlar yapay çevredir demiş. Büyükannenin çok hoşuna gitmiş duydukları. Harikasınız çocuklar. Ne çabuk öğreniyorsunuz. Bu beni çok mutlu etti, demiş. Şimdi sizler de çevrenize bakarak doğal ve yapay çevreye örnekler verebilirsiniz. Evet, orman doğal, okul binası ise yapay. Saray yapay, deniz doğal. Çok güzel. Sizler de kolayca öğrendiniz doğal ve yapay çevreyi. Benim duyamadıklarımı ya da bulduğunuz diğer örnekleri çevrenizdekilerle paylaşmaya devam edin siz, olur mu?
Aşağıda çok güzel bir göl görünüyormuş. Kuş seslerine bakılırsa doğal bir gölmüş burası. Etrafı ağaçlar ve çiçeklerle kaplıymış. Oturmaktan her yerleri ağrıdığı için biraz inip hareket etmek istemişler ve göl kenarına inmişler. Orada biraz yürüyüş yapıp hareket edip yollarına devam etmişler. Sizlerden gelen haritaya bakarak Ankara'yı kolayca bulmuşlar, biliyor musunuz? Başkent Ankara'ya geldiklerinde kentin kocaman giriş kapısı önünde bulmuşlar kendilerini. Kapı kilitliymiş. Kilidi açabilmeleri için de şifreyi çözmeleri gerekiyormuş. Orada bir görevli varmış. O onlara şifre kağıdını uzatmış ve kayboluvermiş ortadan. Bu kağıdın üzerinde bir soru yazıyormuş. Soru şöyleymiş. O cumhuriyeti kurdu. Bu yurda lider oldu. Eğer bilirsen adını, açtırırsın kapıyı. Büyükanne cevabı bilmedikleri için çok telaşlanmış bir anda. İçeriye giremeyeceklerini düşünüyormuş. Bizim sıkı dostlarsa çok rahatlarmış. Çünkü siz dostlarının onlara yardım edeceğini çok iyi biliyorlarmış. Peki siz gerçekten yardım edecek misiniz onlara? Tanıyor musunuz Cumhuriyeti kuran bu lideri? Evet, Cumhuriyeti o ilan etti. Çocuklara ve gençlere bayram armağan eden de o. Evet, bir ipucu da ben vereyim size isterseniz. Anıt mezarı da Ankara'da, Anıtkabir'de. Bildiniz. Atatürk doğru cevap. Adını yazmamız gerekiyor şimdi de. İsterseniz burada hikayeyi durdurup Atatürk yazabilirsiniz elinizdeki malzemelerle. Yazdıysanız gönderelim o zaman. Uç uç Tipoti'ye, uç uç Galima'ya, uç uç Pako'ya, uç uç büyük anneye. Aa, kapı açılmamış arkadaşlar. Doğru cevap Atatürk olacaktı, haklısınız. Ama bir yeri unutulmuş olabilir mi acaba? Ha, ilk harfini küçük yazmış olabilir misiniz? Galiba bazılarınız ilk harfini küçük yazmışlar Atatürk'ün. Neyse ki çabucak bulduk sorunu. Özel isimlerin ilk harfinin her zaman büyük harfle yazıldığını unutmayın. Özel isim neydi biliyor musunuz? Hani dünyada tek olan, biricik olan, eşi benzeri olmayan varlıklara verilen isimlerdi.
Yani eğer biz insana, hayvana, ormana, şehre, köye, mahalleye, sokağa, kutladığımız bayrama, köprüye, okula, dağa, dergiye, kitaba, denize, göle ve bunun gibi sayabileceğimiz birçok şeye sadece ona özel bir isim verdiysek, işte onlar özel isimdir ve ilk harflerini büyük yazarız. Özel isimlere örnek vermek ister misiniz? Mustafa Kemal Atatürk özel isimdir. Her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Galima ve Tipoti'nin isimleri de özel isimdir. O sebeple onların da ilk harfleri büyük yazılır. Dostumuza verilen isim Pako. O da özel isim. Evet, Türkiye, Ankara, onlar da özel isim ve onların da ilk harfleri büyük yazılır. Efendim? Aa, evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da özel isimdir. Ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yazarken tüm kelimelerin ilk harfi büyük yazılır. Peki o zaman Atatürk'ün ilk harfi olan A'yı büyük harfle yazarak deneyelim mi yeniden? Hep birlikte denersek olacak galiba bu sefer. Yaşasın! Açılmış kapı kendiliğinden ve bizimkiler girebilmişler Ankara'ya. Oo, o da ne? Çok kalabalıkmış bu şehir. Daha önce hiç böyle bir kalabalık görmemiş bizim sıkı dostlar. Ve kalabalığın çoğunu çocuklar oluşturuyormuş. Şarkılar söyleyip dans eden çocuklar. Çok eğlendikleri her hallerinden belliymiş. Büyükler de onları izliyorlarmış. Çok merak etmişler ne olduğunu. Büyükanne kendisi gibi büyüklerin yanına giderek "Pardon" demiş. Nedir bu kalabalığın sebebi? Padişahınız mı gelecek acaba? Kahkahalarla gülmüş oradakiler. Bizim ülkemizin yönetim şekli cumhuriyet. Biz kendi kendimizi yönetiriz demişler ve devam etmişler. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Onu kutluyoruz. Dünyanın her yerinden çocuklar geldi misafirimiz olarak. Gördüğünüz gibi hep birlikte eğleniyorlar.
Tipoti şaşkınlıkla, "Çocuk bayramı mı? Daha önce hiçbir yerde duymamıştım çocuk bayramı kutlandığını," demiş. "Haklısın, duymamışsındır. Çocuk bayramı sadece Türkiye'de kutlanır ve dünyadaki bütün çocuklara armağan edilmiştir bu bayram. Biliyor musunuz? Gençlerin de bayramı var bizim ülkemizde," diye gülümseyerek açıklamış kalabalıktan bir diğeri. Galima, iyi de bu bayramı kim armağan etti çocuklara? Hem neden armağan etti ki?" diye sormuş. Atatürk armağan etti. Çünkü o çocukları çok sever. O sebeple 23 Nisan tarihini tüm çocuklara bayram olarak armağan etti. Hadi siz de gitsenize, neyi bekliyorsunuz? Sizlerin bayramı kutlanıyor. Dans edin, şarkılar söyleyin, eğlenin, oyunlar oynayın ve yeni arkadaşlarla tanışın. Bayramınızın tadını çıkarın, demiş oradaki büyükler. Tipoti ve Galima büyük anneye bakmışlar. O da başını sallamış tamam der gibi. Bayram bittiğinde meydandaki büyük heykelin altında buluşmaya karar vermişler. Bizim sıkı dostlar çocukların arasına girip onlarla dans etmeye, eğlenmeye başlamışlar. Daha ilk günden o kadar çok arkadaşlarının olması onları çok mutlu etmiş. Arkadaşlarının adreslerini alıp vedalaşıyorlarmış ki, "Nereye gidiyorsunuz? Daha fener alayı yapacağız. Hava biraz kararınca fenerlerimizle sokaklarda gezerek şarkılar söyleyeceğiz," demiş arkadaşlarından biri. Tipoti, Galima ve Pako için inanılmaz bir günmüş gerçekten. Akşam ellerindeki fenerlerle sokaklarda gezip şarkılar söylemişler. Ve fener alayı bittiğinde bir parka oturmuşlar dinlenmek için. Tüm çocuklara bayram hediyeleri dağıtılıyormuş bir yandan. Hediyeleri açarken Galima dayanamayıp sormuş. Neden başka bir gün değil de 23 Nisan'ı armağan etmiş ki Atatürk? Deniz cevap vermiş hemen. Çünkü 23 Nisan Türk milleti için çok önemli bir tarihtir. Çünkü 23 Nisan tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Ve biz bu yıl dünyadaki tüm çocuklarla onun 100. yılını kutluyoruz. Tipoti, Atatürk adını çok duyduk. Önce kapıdaki şifrede duyduk. Sonra çocuklara ve gençlere bayram armağan ettiğini öğrendik. Çok merak ettik. Gerçekten kim bu Atatürk? Diye sormuş.
Tam o sırada Ankara Seymenlerinin gösterisi başlamış. Ankara müzikleriyle o yörenin halk oyunlarını öyle güzel oynuyorlarmış ki çocuklar onlardan gözlerini alamamışlar. Bunları yarın konuşsak olur mu? Uzun uzun anlatmamız gerek, demiş Berat. Hemen kabul etmiş Tipoti ve Galima bu teklifi. Çünkü onlar da gözlerini kırpmadan Seymen ekibini izliyormuş. Gösteri bitince heykelin altında büyükanneyle buluşmuşlar ve bir otel aramaya başlamışlar. Bir otel bulmuşlar bulmasını ama onun da kapısı kilitliymiş. Ne zil, ne anahtar. Kapıyı açabilecekleri hiçbir şey yokmuş. Kapının üstünde bir kağıt görmüşler. Bunun yine bir şifre olduğunu anlamışlar hemen. Kağıtta Atatürk'ün mezarı bu şehirde. Gidersin oraya her şekilde. Adını bilirsen elbette, yazıyormuş. Acaba siz onlara yardım edebilir misiniz? Neydi Atatürk'ün mezarının adı? Hatırlayabilecek misiniz bakalım? Hatırladığınız zaman istediğiniz malzeme ile Atatürk'ün mezarının adını yazabilirsiniz. Siz bunu yazmaya başlamadan önce benim bir fikrim var. Onu söylemek istiyorum. İstediğiniz malzemeleri kullanarak 100. yılında hep birlikte coşkuyla kutlanan bayramınızın resmini yapmaya ne dersiniz? Belki dostlarımızın bayram kutlamalarının resmini yapabilirsiniz. Bir de size bir haberim var. Yaklaşın ama biraz. Bu bir sır. Kimse duymasın. Bizim sıkı dostlar var ya, Ankara'dan sonra nereye gideceklerini bilmiyorlarmış. Belki davet ederseniz sizin yaşadığınız ile gelirler. Ne dersiniz? Ama bunun için yaşadığınız ilin, ilçenin ve köyün ya da mahallenin ismini öğrenmeniz ve yazmanız gerekiyor. Büyüklerinize sorarak bunu kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Ve tabii ki ilinizi, ilçenizi haritada bulup işaretlemeniz de çok iyi olur. Belki büyüklerinizden yardım alarak köyünüzün ya da mahallenizin yerini de işaretleyebilirsiniz. İliniz, ilçeniz, köy ya da mahallenizin adını yazdıktan sonra gönderme sözlerini söyleyerek sıkı dostlara gönderebileceğinizi unutmayın. Artık siz o sözleri çok iyi biliyorsunuz. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok dikkat edin lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bugün sizinle bu programı hazırlamamıza yardım edenleri paylaşayım öyleyse. Size anlattığım bu birbirinden heyecanlı macera hikayelerini Köy Okulları Değişim Ağı Derneği'nden Gülsüm Öğretmen yazıyor. Ben, yani Gökçen, onun yazdıklarını size ulaştırmak için seslendiriyorum. Şu an duyduğunuz müzik var ya, işte onu da Can Emre Uygan hazırladı. Emeği geçen ve ismini söyleyemediğimiz herkese çok teşekkür ediyoruz. Dinlediğin için de sana. Hoşça kal.